Bir okulda cuma günleri hariç hafta içi diğer günlerde Türkçe, fen bilimleri, İngilizce, matematik derslerinden kurslar açılmıştır. Ada, Fatih, Burak, Ceren, Derya adlı öğrenciler bu kurslara katılmışlardır. Bu kursların günleri ve kurslar, kurslara giden öğrencilerle ilgili şunlar bilinmektedir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir? Önce tablomuzu bir oluşturalım. Günlerimizi yazalım. Dört gün varmış. Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günleri kurs var okulda hafta içi. Ee, baktığımızda pazartesi Türkçe kursu varmış. Pazartesi Türkçe, salı fen bilimleri, salı fen, çarşamba İngilizce. E o zaman cuma, e, perşembeye de ne kaldı? Matematik kaldı. Matematik de perşembe günü kursmuş. Türkçe kursuna iki, iki kişi, diğer kurslara birer öğrenci katılmış. Buraya bir kişi katılmış. İngilizce kursuna bir kişi katılmış. Matematik kursuna o zaman bir kişi katılmış bilgilerimize göre. Burak İngilizce kursuna katılmıştır. Hemen Burak çarşamba günü İngilizce kursuna katılmış. Ceren Burak'tan sonraki günde kursa gitmiş. O zaman Ceren matematik kursuna katılmıştır. Baktığımızda Ada ve Fatih aynı kursa katılmış. O zaman iki kişiyle Türkçe kursuna ancak katılmış olabilirler. Çünkü diğerlerine bir kişi. Ee, Ada ve hemen şöyle silelim. Ada ve Fatih ise nereye katılmışlar? Türkçe kursuna katılmışlar diyebiliriz. Hemen yazalım şuraya. Ada ve Fatih. Elimizde bir kişi daha kaldı. Kimdir o da? Derya. Derya da o zaman fen kursuna katılmış ve salı günü katılmıştır. A. Burak'tan bir önceki günde Ada'nın kursu vardır. Burak çarşamba bir önceki gün. Derya hayır, Ada'nın kursu yok. Ada ondan önceki gün. Fatih'in kursu perşembe günüdür. Hayır, perşembe günü Ceren'in kursu vardır. Bu da yanlış bir bilgidir. C. Ceren matematik kursuna katılmıştır. Evet, kesinlikle çıkartabileceğim bir yargıdır bu. Ceren yüzde yüz matematik kursuna katılmıştır. D. Derya Türkçe kursuna katılmıştır. Hayır, Derya fen bilimleri kursuna katılmış buradaki tabloya göre. Baktığımızda o zaman A, B ve D seçeneğindeki bilgiler yanlışken C seçeneğindeki veriye yüzde yüz ulaşabiliriz. Yani kesinlikle söyleyebiliriz. Bundan dolayı sorunun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır.
Bir şiir yarışmasında ilk beşe giren Can, Ceyda, Dilan, Emir ve Yıldız adlı öğrencilerle ilgili şunlar bilinmektedir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine kesinlikle ulaşılamaz? Şimdi önce bu beş sıralamamızı bir yazalım. Şiir yarışmasındaki sıralamayı bir yazalım. dört, beş. Yıldız Ceyda'nın bir üstünde bir sıralamadaymış. Şimdi bunu yerleştiremeyiz. Dilan üçüncü olmuştur. İlk önce şunu bir yerleştirelim. Dilan üçüncü sıralamadaymış. Can ilk üç sıradan birindeymiş. O zaman Can ya birinci oldu ya ikinci oldu. İlk üçte olacağı için. Şimdi ilk maddeyi de yerleştirebilirim. Yıldız Ceyda'nın bir üstünde bir sıralamadadır. Yıldız Ceyda'dan iyi bir sıralamaya sahip. Yani Yıldız ve ne olmak zorunda? Ceyda olmak zorunda. Yıldız hakikaten Ceyda'dan bir ön sırada. Yani üç, dört ve beşi yüzde yüz biliyoruz. Bir de kim var? Emir var. Emir'le ilgili hiçbir bilgimiz yok. Birinci olmuş olabilir, ikinci olmuş olabilir. Baktığımızda Can Yıldız'ın gerisinde bir sıralamadadır. Hayır, asla böyle bir şey söyleyemeyiz. Can ya bir ya ikidir. Yıldız ise ancak dördüncü sırada olabilir. Bu yanlış bir bilgi ama diğerlerini yine de kanıtlayalım. Yıldız yarışmada dördüncü olmuştur. Çok doğru. Ceyda yarışmada beşinci olmuştur. Doğru bir bilgidir. Emir Dilan'dan daha iyi bir derece yapmıştır. Evet, Dilan üç, Emir ya iki ya birinci sırada olacak. Kesinliği yok, bilmiyoruz. Buradan B, C ve D yüzde yüz çıkartılabilecek yargı iken C asla, A asla çıkartılamaz. Bundan dolayı sorunun doğru cevabı A seçeneği olmalıdır. Alttan üste altıya kadar kapı numarası verilmiş, her katında sadece bir dairenin olduğu bir apartmanda Cansu, Akın, Melek, Ömer, Hüseyin ve Sevgi adında kişiler oturmaktadır. Kişilerimiz şunlar. Bu kişilerin hangi katta oturdukları ile ilgili şunlar bilinmektedir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Önce bir katlarımızı oluşturalım. altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Alttan üste doğru altı tane daire varmış. Üçüncü katta Ömer. Hemen üçe Ömer yazıyorum. Üçüncü katta Ömer. Şöyle bakınız. Beşinci katta Cansu oturmaktadır. Beşe de Cansu'yu yazdık. Şöyle. Melek ve Sevgi'nin arasında başka daire yoktur diyor. E, o zaman olsa olsa Melek ve e, Sevgi nerede oturacak? bir ve ikide. Melek, buraya da Sevgi yazalım. Ama tabii ki ne olabilir? Melek ya da Sevgi olabilir. Fark etmez. Burası da Sevgi veya Melek olabilir. Bununla ilgili net bir bilgimiz yok.
Sonra da Cansu'nun alt katında erkek oturmaktadır diye soruyor bize, erkek oturmaktaymış. Yani Ömer zaten belli, ya Hüseyin oturuyor burada, ya Hüseyin oturuyor ya da Akın oturuyor. İkisinden biri ama kim oldukları hakkında net bir bilgimiz yok. Seçeneklere gittiğimizde Hüseyin dördüncü katta oturmaktadır. Olabilir. C. Akın en üst katta oturmaktadır. Evet, eğer burada Hüseyin oturursa burada Akın oturabilir. Ya da burada Akın oturursa burada Hüseyin oturabilir. İkisi de olabilecek bir ihtimal. Bu da gitti. D'ye baktığımda Sevgi birinci katta oturmaktadır. Evet, ya Sevgi ya Melek, ikisinden biri. Bu konuda da yine net bir bilgimiz olmadığı için ikisi de olabilecek seçeneklerdir. Fakat B'ye geldiğimde Melek Cansu'nun bir üst katında oturmaktadır. Hayır, Melek ya bir ya ikinci kattadır. Cansu beşinci kattadır. O yüzden Melek asla Cansu'nun üstündeki bir katta oturamayacağı için sorunun doğru cevabı B seçeneği olmalıdır. Verilen grafikte Ece'nin dört ayda okuduğu kitap sayıları gösterilmiştir. Bu tabloya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? En çok kitap Şubat ayında okumuştur. Evet, sekiz tane kitapla en fazla kitap Şubat ayında okumuş. Ocak ayında beş kitap okumuştur. Bakıyoruz. Evet, Ocak ayında beş kitap okunmuştur. D seçeneğine bakalım. Mart ayında okunan kitap sayısı Ocak'tan azdır. Mart ayında dört kitap okundu. Ocak'ta beş kitap okundu. Evet, daha azdır, doğrudur. Ece Nisan ayında tatile gittiği için en az kitabı bu ay okumuştur. Biz Nisan ayında tatile gidip gitmediğini ne yapıyoruz? Bilmiyoruz. O yüzden böyle bir şey yukarıdaki grafikten çıkartılamayacağı için doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bir çiftliğin sahibi olan Emre Bey'in bir yıl boyunca beslediği hayvanların oranı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bu grafiğe göre Emre Bey'in beslediği hayvanlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? D seçeneğinden başlarsak keçi besleme oranı kuzudan farklıdır, fazladır diyor. Hemen bakalım keçiye, yani yüzde on, keçininki nedir? yüzde ondur. yüzde on şöyle yazalım. Kuzunun ise, kuzunun ise nedir? yüzde beştir. Evet, gördüğünüz gibi keçinin beslenme oranı e, kuzudan fazla olduğu için D seçeneği doğru. En az kuzu beslenmektedir. Evet, kaçla? yüzde beşle en az kuzu beslenmelidir, beslenmektedir. Doğru. En çok koyun beslenmektedir. Evet, yüzde otuz yedi ile gördüğünüz gibi en çok koyun beslenmektedir. A'ya baktığımızda inek ve devenin, hemen bakıyorum, inek mavi, deve ise yeşil, oranları toplamı kuzudan azdır. Toplayalım, inek yüzde on bir, deve ise yüzde on altı, ne yaptı? yüzde yirmi yedi yaptı. Gördüğünüz gibi Toplamı kuzudan azdır dedi. Halbuki kuzu, kuzu yüzde beştir. Az değil, fazladır. O yüzden sorunun doğru cevabı A seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki grafikte belirli bir dönemde bir okulda yenen yemeklerin sayısı verilmiştir. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Patlıcan kebabı en az yenilen yemektir. Bakıyoruz patlıcan kebabına. Şöyle de bir indiriyorum. Evet, beş tane yenmiş ve beş tane ile en azdır. Bu ifade doğru. Orman kebabı en çok yenilen yemektir. Orman kebabı on beş ama fırında tavuk ise nedir? Bakınız yüzde yirmi. Hayır, bu doğru bir bilgi değildir. En çok yenilen yemek neymiş? Tavukmuş. Tavuk olacak cevabımız. Taze fasulye pilavdan daha çok tercih edilmiştir. Taze fasulye yüzde on, pilav ise e yine on tercih edilmiş. Hayır, bunlar birbirinden fazla değil, eşit tercih edilmişler. üç de yanlıştır. Fırında tavuktan sonra en çok tercih edilen yemek orman kebabıdır. Evet, birinci tavuk gördüğünüz gibi, ikinci orman kebabı, ikinci orman kebabıdır. Doğrudur. İkinci tercih edilen orman kebabı. dört de doğru bir ifade. Bu yüzden sorunun doğru cevabı bir ve dört, yani B seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki grafikte bir kafede gün boyunca tüketilen tatların sayısı gösterilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor bize. En az rulo pasta tüketilmiştir. Bakıyoruz. Evet, beş ile en az, bakın en altı nokta zaten rulo pasta tüketilmiştir. Bu doğrudur ama diğerlerine bakalım. En çok tiramisu tüketilmiştir diyor. En çok, hayır, en çok ne tüketildi? Yaş pasta. Yaş pasta tüketildi. Yani bilginin yanlış olduğunu burada da görmüş olduk. Künefe tüketimi diğer tüm tatların toplamından fazladır. Hayır, zaten künefe yüzde on beş tüketilmiş. Diğer bütün pastaların tüketiminden fazla olduğu söylenemez. Rulo pasta ve tiramisu'nun toplam tüketimi, yani şöyle dersek tiramisu on tüketilmiş artı rulo pasta beş tüketilmiş, yani eşittir on beş pasta. Yaş pastadan fazladır. Hayır, yaş pasta ise yirmi tüketilmiş, fazla olduğunu söyleyemeyeceğiz. D de yanlıştır yani. Grafiğe baktığımızda A seçeneği bu parçadan çıkartılabileceği için, grafikten çıkartılabileceği için sorunun doğru cevabı A seçeneği olmalıdır.